Ee, evet Esra.
Efendim?
Light Edit'in Twitch Komik Anlar videosu çıkmış bu arada. Bu yeni bir video mu?
Atıldı.
Vallahi yeni bir video.
Yani sen izlemedin.
Dün çıkmış. İzleyelim bakalım. Twitch Komik Anlar videosu biliyorsunuz ki her yayıncının e, video izleme stoğunda bulunması gereken videolardan bir tanesi. Taze taze arkadaşlar. Taze taze. Gar mı geldi? Gar. Hoş geldin Emre'cim.
Ege Gar.
Bu şarkı şimdi çıksa Twitter'da şey yaparlar mı? Hiçbir kadınsın değil misiniz? <laughs> Saklayamazsınız kimseyi. Sadece siz sevem. <laughs> Bu linç edirtebilir ya. Şaka şaka, kızmayın Twitter'cılar.
Şaka lan.
Ben de öylesine güldüm.
Şaka gül diye.
Linç duyar sevenler. Kızmayın belanız. Eee şaka bunlar hep.
Nasılsın abim? İyiyim ya. Çok şükür. Eightborn'un tam baya güzel çalışıyoruz. Feriştahımız çok mutluyuz. İyi gidiyor her şey. Hani bir daha da sezon üçü açanın tam ya ne gerek var böyle bu kadar çalışmaya, işe bu kadar yüke, bu kadar emeğe dedik ama güzel gidiyor her şey. Mutluyuz. Güzel bir sezon bizi bekliyor ama yerinde. Testler nasıl abi? Harika ama şeyleri ya. Vallahi süper gidiyor. O kadar eğleniyoruz ki. Böyle tam böyle bir şeyler oldu sanıyorsun. Tak bir bak çıkıyor falan ama işte bu işin de zorluğu bu ama bir daha server açarsam.
Adam yorulmuş.
Atma şunu. Atma!
Yılmış yılmış.
Bağırma sana kes!
Hangi oyun bu ya?
Atma. Atma şunu.
Alt F dört diye bir tane oyun var.
Ben bilmiyorum bu oyunu.
He.
Efe lütfen girme oyuna.
O, o oraya girersek çok büyük sıkıntı yaşarız ya.
E herkes oynamış.
Herkes oynamış ama senin sinirini <laughs> kaldırabileceği bir oyun değil.
Sen herkes olma, özel ol.
Yok merak ettim yani izlediğim kadarıyla izlediğim kadarıyla sanki ben böyle tek oynayışta geçebilirmişim gibi geldi bana.
Bak Gar ne yazdı bak. <laughs> Aynen
Ha, al bak.
Ya he amına.
kanka.
<laughs>
Abi
Eyvallah be.
<laughs> Aynen aynen.
Eyvallah be amına koyayım. Vallahi moderasyon ekibine bak gözüm doldu ha.
Aynen.
İnsan bir...
Şey de yapar, yapardın sen. Neydi o çekişli muhabbet?
Ne çekiçli muhabbet? Getting Over It mi?
Çekişti muhabbet.
Olur.
Ha.
Bir şey söyleyeceğim. Peki izleyerek mesela birinden izlesem speedrun'ını, her tarafta ne bok olduğunu görsem tek seferde geçebilir miyim?
Hayır kanka.
Aa, aa.
Ee,
Tek tek seferde geçme ihtimalin o kadar yok ki amına koyayım.
Bak sana şöyle bir şey anlatayım. <clears throat> Batu
Olmuyor diyor.
Nasıl yok?
abi Batu abi bir tane
Tek seferde bak. Sadece şunu söylüyorum. Tek seferde geç, PlayStation beş sana veriyorum.
Sende PlayStation beş mi var lan?
Hmm.
Vay amına
Aldı ya.
Vay amına koyayım ya.
koyayım ya.
Bu moderatörler de iyi kazanıyor ha harbiden.
Efe Uygaç. Bak o
Sadece Mert
Ha.
oyunu Batu abiden izledim ben.
kazanıyor.
Batu abi speedrun yaparken çok tekrar tekrar izledim böyle. Bir tane boost taktiği yapıyor, tamam mı? Görünüşte çok kolay ama yani elli, evet.
Boost taktiği mi? Ha.
Yani direkt boostluyor kendini, uçuyor bayağı ileri gibi düşün.
Tamam.
elli defa denedim. Bir kere yaptım, o da yarım oldu. Düşün.
Batu tekte mi yapıyor peki?
Batu abi speedrun yaptı. yedi dakika yaptı. Dünya sıralamasında iki yüz onuncu falan şu anda.
yedi dakikada bitirdi mi bütün oyunu?
Evet.
Ve iki yüz onuncu öyle düşün.
Ha.
<laughs>
Peki tek seferde mi bitirdi yedi dakikada?
Yok hayır. Yani ilk deneyişinde bitirmedi.
Yok bayağı denedi.
Öyle öyle yani. Anladım tamam. Ya ben biraz çalışayım arka planda. Sen çünkü chatte chatte sen yaparsın diyenler var.
<laughs>
Onların da yani şeyini, lafını ortada bırakmak istemiyorum arkadaşlar. üç dakikada bitiren var. İlkan hiç yapamadı mı? İlkan oynadın mı sen?
Evet, oynadım.
<laughs> Alt F dört mağdurları izle. Efe bayağıdır sinirlenmiyor. Vakti geldi. Bence oynanır. Değil mi? Böyle Twitch'e döndük.
Efe Uygaç da eksik kalmasın be.
Eyvallah. Twitch'e döndük. Her şey çok güzel. Chill chill I R L yayınları yapıyoruz ama o sabah sekize kadar Fall Guys oynadığımız, win almadan bu yayını kapatmayacağım dediğimiz, ulan ben ben Alt F dördü nereye ilk seferde bitiriyorum? Ben daha Fall Guys'ta dokuz saatte win aldım.
Ama o ilk zamanlar.
Oğlum Batu beş oyunun dördünde win alıyordu.
Ha, o Ya ama o çok oynuyordu öyle düşün.
Ama o
Neyse ya biraz bakmak lazım. Arkadaşlar çözeceğiz çözeceğiz çözeceğiz. Olacak diye düşünüyorum ben. Yani olmayacak olsa bile en azından tek seferde tabii ki bitmeyecek de en azından hızlı bir şekilde halledebiliriz, belki bitiririz. Peki oyunu bitiremeyen var mı? Mesela Emre bitirdi mi oyunu?
Emre en son chatte küfür ediyordu. Ben o oyunun anasını diye.
E- <laughs> Esra, Esra, Emre'nin sandalyeden düştüğü klibi atsana.
<laughs>
Tamamdır, buluyorum.
<laughs> Tamam.
Atma! Bağırma sen de kes!
Aa Mete elli üç geldi.
Ben arabayı sürüyorum. Vuracaksanız da kardeşime vurun.
Nereye geldi? Çete mi?
Çete.
E, hoş gelmiş.
Mete hoş geldin.
Sakin ol, sakin ol. Sakin ol. Kesinlikle heyecan istemiyorum. Heyecan yok, heyecan yok. Yok bir şey ha. Sus. Bağırma. Bağırma ya. Al işte gene attı kendini yere.
Bekle, bu el bana karışma birader, bir bildiğim var.
Son otuz saniye.
At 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 at. Çıktı.
Ha bu çağrılarla V S.
Aşkım.
Kaç kaç bitti bu arada? Tek maç mı attılar?
B B L kazandı.
Yok.
Ne alaka amına koyayım?
Ha, o.
Salak amına koyayım. Gerizekalı.
Yanlış şey, dur. Oraya bakmıyordum.
Best of three yaptılar işte. İki maçı da Çağrılar kazandı.
üç sıfır. Best of five yapmışlar. üç sıfır bitmiş.
Ha okey.
Tamam eyvallah.
Aşkım gel.
Dur dur Esra attı mı? Alt F dört muhabbetinin üstüne.
Arıyorum arıyorum.
Ha tamam.
Bulduğumda atacağım söz.
Mid oynayalım mı?
Buna yapacak bir şey yok yani.
Nereye lan? Nereye? Oturun lan oturduğunuz yerde. Oğlum durun durun, kod dağıtacağız kod. Çekiliş yapacağız. Oy çekiliş var çekiliş. Çekiliş var çekiliş. yirmi dört saat yayın var. Söz söz. yirmi dört saat yayın sözü. Havuz havuz sözü. Havuzlu yayın sözü. Ördek sözü. Ördek. Kazanamadığım her oyuna bir tane şaplak. Popoma.
Sami!
Lan ne oluyor? Sami! Sami nereye gidiyoruz oğlum? Lan nasıl, nasıl, nasıl durduracağım? Böyle bir şey mi var ya? Lan gir içine gir, içine giremiyor musun?
Girilmiyor, girilmiyor.
Ben bilmiyordum ki öyle bir şey olduğunu.
Oğlum Berkcan, Mustafa ben hot tub yapsak harbi çok komik olmaz mı? Havuz.
Çok güzel olur. Var ya yüz beş yüz K.
Şiş- Berkcan diyor ki şey e, ben diyor kalem alacağım. Sabları koluma bacağıma yazacağım diyor.
Olur.
Mustafa- Böyle içine de küçük küçük ördekler falan koyarız.
En az elli k.
Hem biz de serinlemiş oluruz.
Yanlışlıkla mı
Ha, bence tamam.
Olur.
Aga!
Ne oldu?
Vay be. Ulan Twitch komik anlarda mıyız be? Chat.
Eee.
Lan özledik be.
Hemen geliyorum.
Öbür platformda Twitch komik anları ben yine izliyordum biliyor musunuz? İçinde ben yoktum ama. Çok şey yapıyordum böyle hani.
Be.
Lan bir gün olacağız be. Lan bir gün olacağız be diyordum. Kısmet oldu arkadaşlar.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün
O kız dönmedi be chat.
Kırılmış boğazım.
<laughs> Yeter ya.
Sonra ben de yaktım bir sigara, dedim ki hadi kaybol.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol
İlkan yorulsun diye yaptım, yoksa herhangi bir şey yok. <laughs> Esra buldun mu klibi?
Buldum, attım yönetime.
<laughs> Ya tam var ya ahmaklara özel bir hareket ya. Bu kadar niye sinirlenirsin ki ya?
Sinir hastası ya.
Ay ay.
Ay salak. <laughs> Efe senin de bir sleep stream yapman yok mu? Abi ben çok deli uyuyorum. Vallahi banlanırız manlanırız bir bok olur. Yani hiç gerek yok öyle sleep stream'e falan filan. Sleep stream yani sabahlarız mesela ya. Yani hani sleep stream yapmayız da sabahlamalı yayın yaparız.
No sleep stream.
Ha, no sleep stream.
Ee, bir şey söyleyeceğim zaten.
Ananın amını aldım.
<laughs> Senin iki tane on iki saat sözün vardı.
Onlar zaman aşımından düştü.
Hayır düşmedi.
Chat öyle
Düşmedi mi?
Chat bunu kabul etmiyor.
düşünmüyor.
on iki saat vardı iki tane.
Doğru vardı. Doğru.
on iki saat dediğin nedir ki? yirmi dördün yarısı.
Tamam tamam. var, tamam var tamam.
Hadi ya,
Düşmedi düşmedi tamam. Faiz mi bindi?
Evet.
E ne oldu faiz binince?
on altı buçuk saat.
Abartma lan. O zaman yirmi dört yaparım daha iyi. Yani.
Oo yirmi dört saat.
Ne?
Hayır hayır. yirmi dördü şey Ramazan bittikten sonra, tamam Ramazan bittikten sonra yaparız yirmi dört eğer istiyorsanız harbiden. Yani iki tane on ikiyi şey yaparız.
Klibi alıyorum. Efe'nin verdiği sözler klasörüne atıyorum.
Tamam at tamam. Tamam Ramazan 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 bittikten sonra yirmi dört saat yayın yapacağız.
Tamam.
Tamam söz. Sözüm söz.
Tamam,
Hatta bizim bizim çocukları da toplayacağım. İşte Mustafa'dır, Emre'dir. Müsait olursa Berkcan'dır, Yağız'dır. Onları da toplayacağım. Topluca bir tane yirmi dört saat patlatacağım. Sabat, sab, sabatlon. Yok kanka onu ben yapamam ya. Ben onu bir ölçtüm biçtim. Vallahi Swaggy'yi izledim. Yani neden yapamam? Abone butonum yok çünkü. Hani
Oo.
<laughs>
yorulurum falan tarzı bir cevap bekliyorsanız o sonraki iş yani.
Dikkat,
Abone butonum yok ya.
Tamam tamam. Özgür, ben ve Çaça.
Çaça. Ha. Emre'den de emin değilim ama çok da şüpheli gibi.
Tamam. Teşekkür ederim. Özgür ol.
Vallahi ben Emre diyorum. Tek şeyim bu.
Kalbim yaralı. Çok zor ya.
Baba baba Eray yazdı bak.
Nerede lan o? Ç- banla.
Eightborn alımı var mı?
Ha, var var al.
Geçiyor.
Al var.
Yine dalga geçiyor.
Al. Siktir git E D R P'de oyna. Ne işin var lan burada? <laughs> Yürü git E D R P'de oyna. Artiste bak. Oğlum senin...
Abi Twitter'dan engelli Twitter'dan.
Geçen gene bir gireyim dedim, şifremi bilmiyorum ya. Ne
Drama çeviriyoruz gel.
Geçen gün yardırmışsın gene.
Yani arada sinirleniyoruz falan.
Artık yeter bu dramalardan, sıkılmadınız mı? <laughs>
Böyle gölgesi gibi adamın. Neyse. Ay ben kalktım.
Az siktir. Ne alaka lan?
Çocuğu senin aklında olan.
Çok korkmuş bu arada.
Ben dedim oğlum kediler normal değil diye.
Kanka ben olsam ben de korkardım. Kedinin bu hareketi normal mi sence? Durup dururken bir de ha.
Neyse. Ay ben kalktım.
Kedilerin ama böyle fevri hareketleri var kanka yani.
Kanka bu fevri bir hareket mi ama?
<laughs> Bu başka bir şey amına.
Bu fevri bir hareket mi? Fevri'nin anlamı bu değil yani, kelime anlamı.
<laughs>
Neyse. Ay ben kalktım. Çocuğu senin aklında olan. Böyle gelinir mi lan?
Kimi binlerce, kimi milyonlarca lira kaptıran mağdurlar nasıl dolandırıldıklarını bir bir anlattı.
Çok fazla para kazanılıyor. Nereden dönüyor bu para dedim. Benim parammış o dönem para. O para benim parammış, şimdi anladım.
Kolay yoldan para kazanmak istediler, hayatları mahvoldu. Mağdurlar arasında milyonlarca lira kaptıran dahi bulunuyor.
Benim paramı yiyor bunlar. Ben koyuyorum, onlar alıyor.
Mağdurlar herkesi uyarıyor.
Bana yardımcı olun ne olur ya. Bir yatırım tavsiyesi yok mu ya? Adam gibi bir şey ya. Yok mu ya?
Ya bu coin moin neler oldu ya? Ha?
Hepsi Elon, Elon Musk yüzünden hepsi.
Var mı Anıl coin'in?
Ya ufak miktarlarda var evet.
Ufak miktarlarda.
Evet.
Eyvallah. Peki yaymış halde misin cüzdanını yoksa tek bir coin'de mi?
Ya, yok yaymış halde.
Anladım. E, inandığın çok X yapacağına, yükseleceğine inandığın coin'lere böyle hafif hafif serpiştirip unuttun mu o parayı?
Yok şöyle anlatayım sana.
Yok, her dakika aklımda ama.
Ee, yok yok.
<laughs> Uyuyamıyorum geceleri düşecek diye.
Ben hani böyle <laughs> biraz yazılımcı şeyim var ya benim. Okul okuyorum falan.
Biraz yazılımcı yönün var senin.
Evet, üç üç tane arkadaş falan bir tane bot geliştirdik. İşte o değerlendiriyor o bot. Ona göre ya havuzda bir para var. O parayı bota koyuyorsun. Bot o parayı işte kâr edecek coin'e atıyor. Bir miktarını bir tanesine atıyor, bir miktarını bir tanesine atıyor gibi düşün.
Bu legal mi ya?
Yani bu botu satanlar var. Öyle diyeyim.
O zaman illegal işte.
Tam legal mi?
Yani legaldir diye düşünüyorum.
Yani uyuşturucu satan da var ona bakarsan, anladın mı?
<laughs> Hiçbir araç
Hani o, o da legal bir şey değil.
<laughs> hiç araştırmasını yapmadım.
Hani bu botu satanlar olması bunun legal olduğunu <laughs> göstermez ki abi.
Ya şöyle bir şey var. Sonuç olarak insanın yapabileceği bir şey. Sürekli araştırıp hangisinin hesaplayıp hangisini kâr edeceğini hesaplamak bu bir insan da yapabilir. Ben bunu şey yapıyorum. Yapay zeka yaptırıyorum. Bence legal yani bu.
Şimdi uyuşturucuyu da kendin yapabilirsin amına almadan.
Anladım. Anladım.
Ha, yapay zekaya yapıştırsa
Ya ne alaka lan?
Ya ne
yaptırsana uyuşturucuyu.
Ya uzatma mevzuyu.
alaka amına?
İki Breaking, Breaking Bad izlemişsin gelmişsin buraya şov yapıyorsun.
Söylediğiyle tamamıyla alakalı. Breaking Bad izlemedim bu arada, kötü bir dizi.
Ee, İlkan. İlkan.
Efendim? Heh.
Saçma sapan konuşma bu arada. Harbiden bu linç kampanyasına ben de katılırım.
Vallahi linç umurumda bile değil. Breaking Bad gerçekten boş.
Ee, İlkan, e, coin'in var mı dostum?
Ha? Yok ben anlamıyorum.
Da ya kimse anlamıyor zaten. Herkesin var ama yani.
Hiç. Yok, benim hiç yok.
Anladım.
Gir İlkan. Gir.
Ee,
Vardır, bir tane vardır. Sen bir tane verdin bize, dur. Ya yanlış anlamayın chat, öyle çok bir şey.
Kim verdi lan size?
<laughs> Ne?
Ka- kazıyoruz kazıyoruz. Geceleri kazıyorum ben. Telefondan.
Ha sen şeyi diyorsun. Pi'yi diyorsun.
Ha, o, yalan o valla.
Aynen,
Bana yok
Oğlum o da o da borsalarda bile listelenmedi lan.
Ama ben her gün basıyorum aynı saatte, aynı para duruyor orada.
Ya valla o da olacak mı olmayacak mı bilmiyoruz. Hadi hayırlısı yani.
Yok, o yalan, yalan.
O yalan yalan.
Ee,
Ben onunla ben onlarda yokum.
Mert senin var mı coin'in?
Benim var kanka.
Tamam, devam edelim videoya.
Açtı ağzını.
Geliyorlar bana yardım. Ne olur ne olur ne olur beni al beni al beni al.
Oo, ağzına soktuk mermi.
Nerede nerede Neco nerede?
Baba ne olur
yardım edin. Abi yardım edin.
Lan neredesin? Nerede?
Yardım edin baksanıza bir. Yardım et baba ya.
Lan köpek balığı var, iki köpek balığı
Yardım et diyorum.
Oğlum bu Sea of Thieves oyununa ben bir türlü ısınamadım ha.
Çok kötü ya.
Ben de ya.
Vallahi ısınamadım bir türlü ya.
Ben, beni hiç sarmıyor.
Bunun bir tane çakması gibi bir oyun çıkmış galiba.
Battle Royale tarzı. Bunun Battle Royale olan tarzı bir oyun çıktı.
Evet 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 evet. Yine böyle denizlerde gemili memili falan filan.
Ya.
Evet o, o da sarmadı beni.
Ha, Blazing Sail aynen. Blazing Sail.
Deniz ve gemiler gerçek olsa daha iyi.
Lan harpona gel, harpona gel.
Öldüm öldüm.
Benim artık yeni bir nickname buldum kendime. Bu da şey yazıyor, Toksin Savar. Gözüküyor mu? Ha şöyle. Kendime bir çatı yaptım.
Bile mi iki yüz liraya terlik mi olur A Q demişsin. Giydiğim terlik bu zaten, bu bu. Bile mi diyorsun diyor. Verecek olsam bunu giymem. Tuvalet terliği diyorsunuz buna.
Düşün ulan şu kaptanın yakasından. Maçı da kazandı.
Bir tane de çekmeden ha.
Hayır hayır yok yok öldü zaten.
Havada patlar o.
Oğlum Bilal!
Bu damage yetmez.
Bilal!
Bir tane daha at bak. Tam pola sağ tarafı wipe'lasana.
Bilal!
Ben ne olduğunu anlamadım. Ama benim P U B G bilmememden kaynaklı bir şey galiba.
Ya şey diyor işte, o bombayla o kill'i alamazsın diyor. Bir tanesinde menzil yetmez, bir tanesi damage yetmez diyor. Midrange'de kill alıyor.
Anladım.
Çok ses çıkar.
Hydra çıkmış mevzusu gibi.
Vuracağım. Dur. Vuracağım oğlum ya.
Şimdi altı olunca bir dakika bak hesap
Kaan'ın tam üstündeyim. Bu sefer de oranın üstündeyim.
Yapıyorum. Manam doluyor. altı olsam şurada iki milyon kesip yüz mana olur bence. Tamam, Q'su da yok.
B B L'in yeni bir üyesi var. Evet arkadaşlar. Hamileyim falan. <laughs> Nasıl? Ne demek lan o?
Ayakta kalan son oyuncu.
Zaten araydık ya.
Böyle almamız lazım.
Cyber hızlı oynamamız lazım. Ona yani yapacak yok, alamıyoruz.
Bak.
Ne oldu?
Ne oldu lan?
Ne oldu?
Şey işte.
Karı... Hayır, karınca varmış üstünde bir sürü. Ulan klavyeme klavyeme döktüm hep. Üstünde bir sürü karınca. Biz Allah aşkına pause alın.
Yani içince olan da böyle
Senin evde bahçeli ha, dikkat et.
De.
Efe Uygaç.
Benim ev zaten karınca baskınına uğradı bile.
Ya erken gelmişler sana.
Hmm. Ömer Çaça, Velo <laughs> falan diyormuş.
<laughs>
Şaka şaka. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Hepsini siktir ettim. Harbiden e, evin e, büyük bir kısmında karınca hakimiyeti sürüyor. Yani en son yere bir kırıntı Ruffles dökmüştük. E, üstüne bayağı çökmüşler. Ve böyle balkon kapısından sıra halinde geliyorlar ve gidiyorlar. Çift şerit. Bir geliş şeridi var, bir gidiş şeridi var. İkisi yan yana ve gerçekten Bir taraftan gidiyor, bir taraftan geliyorlar.
E, bırakın takılsınlar.
Dostum doğru, karınca berekettir kesinlikle de yani. Hani evin, Bahçede bereket.
Evime de bereket gelmiş. Evet.
Yani hani bahçeden eve seken bir bereket. Anladın mı? Veya Tuğkan abiye doğru göndersem. Tuğkan abi bir çiftlik kursa, karınca çiftliği. Yalana bak mı? Ya kaybol Ömer ya. Lan bir ke... <laughs> Ne alaka? Bunlar da evden yayın izliyorlar. Efe, karınca için limonun üstüne kekik dök, işe yarar. Bereket istemiyorum o zaman, gelmesinler artık. Öyle denmez ama ayıp. Değil mi? Evcilleştiriliyor mu? Vallahi bilmiyorum, hiç denemedim. Bu yüzden işte bu yüzden bahçesiz ev. Bahçeye bir kap yemek bırakalım. Gelmezler mi o zaman? Yere yağ dök, üstüne toplanıyorlar. Sonra bezle al hepsini, katliam.
Yok
<laughs> Bu ne amına?
Yok artık ya.
Çok çok pis bir fikir bu ya. Buna yokum galiba.
Soykırım amına koyayım.
Dünyanın en fake karıncaları. Sultan Süleyman ağacı karınca istilası olduğunda dokunmamıştı, hatırlatırım. Ne? <laughs> Salatalığa da gelmiyorlar, kapıya koy. E ben varım ya evde. <laughs> Ee, hiç öyle şeylerle uğraşma. Pet shoplarda karınca için toz satıyorlar. Al dök, bir daha gelmez. Ya öldürmüyor, uzaklaştırıyorsa okeyim.
Bahçeye-
Öldürmesin de.
Bahçeye şeker koy.
Bahçeye şeker koyarsam içeri gelmezler mi? Doğru gerçi.
Bir deodorant, bak bir deodorant, bir çakmak, hepsini yakıyorsun amına koyayım.
Bahçede, bahçede onlar için-
Daha gelmiyorlar.
Ya Mert ne diyorsun sen ya?
Tövbe tövbe ya.
Oğlum. Bak bahçenin her köşesine birer tane bırak.
Oğlum ekranda Tuğkan abi var.
on tane. Ben iyi bir şey söylüyorum.
Adamın Karınca Çiftliğim diye kanalı var. bir milyon mu iki milyon mu ne abonesi var bu kanalın. Sen orada çakmak deodorant diyorsun. Harbiden yazıklar olsun ya.
Üstüne bir de Tuğkan abi gergin bir adam yani düşün.
Değil bu arada ya. Şeker gibi adam Tuğkan abi. You remember you will die. Kekik. Kekik tütsüsünden hoşlanmıyorlar, kaçıyorlar, ölmüyorlar yani. Eyvallah, anladım, tamam. Ne zararı var aga, dursunlar, ne tatava yaptınız. Harbiden ha, hadi devam.
Tuğkan abiye ara sor diyen var.
Bir sürü kişi de şey yazmış. Kandırıyorlar mı böyle? Yok asidik bilmem ne tarafı var. O bayağı rahatsız edecek seni falan.
Dur bakayım.
Allah belanı versin.
<laughs> S J S J S J S J S J S J. Ya oğlum.
Ya karınca yiyen Kemal diyorlar artık.
Götünü başını ayrı oynatma koçum. O böyle biz öyle sevmeyiz. Erkek adam dediğim götü başı ayrı oynamaz. Bak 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 bak. Bak. Bak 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 hareketlere bak. Zonguldak'a gelsen dayak yersin ha. Kahvehanede yapsan şu hareketleri kafanı ıslak yersin ha. Ha ne oldu bak işte. İşte Kütahya'ya gelirsen sonun.
Çıkardı. Senin meğer çoklu kişilik bozukluğun var diyor. Lan öylesin tabii. Baksana bir beyinde iki tane adam mı olur? Ne işin var senin burada? Çık git ya hayat bana. Sen siktir git ama vücut benim diye mi ya? Böyle düşünsene abi. Kendimle çelişiyormuşum. Lan bırak yani ben yapacağım, yürü git ama. Ya ne demek sen yapacağım? Benim yayınım ya, Allah Allah. Can Bengül yazıyor orada. Bayındır mı yazıyor? Benim adım Bayındır diye zaten ben de Can Bengül'üm. Siktir git buradan. Gitmeyeceksin de benimle aynı koltuğu paylaşmayı öğreneceksin daha. Öğrenmiyorsun da ben sana buradan bir türlü yorumu bulurum yani. Ya bir yürü git. Cahili. Konuşuyor boş boş. Chat siz benim yanımda mısınız lan? Ne senin yanında olacaklar? Kimi seviyorsunuz lan daha? Ben mi?
Bu şey mi? Cem'in e, R P karakteri ve kendisinin tartışmalarına dayalı bir olay mı?
Evet.
Evet.
Tamam.
Nasıl anladın?
Öte şu...
Ne? Ne?
Bir şey demedim ya.
Ne?
Nasıl anladın?
Şak bayılın ters takım. Ya beni kötüleme oğlum yayında, manyak mısın? <laughs> Tamam tamam şaka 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 tamam tamam.
Evet. Abi ocağın altını açık unutma işte ya.
Oy şunu al Ege abi, çabuk al bunu, yemek dolu içi.
Allah belanı vermesin, altıma sıçtım.
Ananı satayım Neco kaç.
Kemalcan Parlak geliyor
Oğlum bir sağa kaçıyorum, bir sola kaçıyorum ya.
efendim.
Abi Gargo Gelinim Sensin izliyor. Eskilerden bir kısmetse olur akmamız yok mu? Kısmetse olur akılmaz artık ya. Yeni yeni böyle çok gün yüzüne çıkmamış saçma bir reality show lazım bize. Onu bulmak için tüm çalışmalarımız sürüyor bu arada. Big Brother ön planlarda ilerliyor şu anda. Onu da bildireyim size.
Götten girmeye geliyor. Hayır dur.
<laughs> Çok sert bir giriş.
Oğlum şey oğlum Riot.
Bak.
Ha özür diliyoruz, özür diliyoruz. Tamam.
Açtığım gibi duyduğum şeye bakar mısın?
Pardon bekleyin.
Geliyor.
Herkes açıyor mu onu?
Yarısı S, yarısı P. Sucuk, peynir. Ne konuşuyorsun? Satranç mı oynuyoruz burada? Bulmaca mı, sudoku mu oynuyorsun ya? Adam gibi desene ne istediğini. Yarısı S, yarısı P. Affedersin.
Hakan bu arada içeri. Geldim Lissandra, gir ama. Artık abi yeter.
Niye normalde?
Efe'nin tablolarının link Discord'da Pitch Link odasında var. Sabitlenmelere bakın. E, Lunatics Buy mıydı Esra?
Öyle bir şeydi galiba. Mert atmış bana da.
Aynen, Lunatics by yirmi bir olması lazım.
ama ben
Lunatics by yirmi bir aynen. Lunatics by yirmi bir.
Discord'da atıp sabitledim zaten.
Evet, ben oradan aldım arkadaşlar. Sizler de almak isterseniz e, Lunatics by yirmi bir sayfasından alabilirsiniz.
Nasıl?
Efe Uygaç sıfır koduyla yüzde sıfır indirim. Belki konuşurum bak çocukla ha. Belki indirim kodu falan ayarlarız harbiden. Sıfır şakalı.
Normal olabilirim. Nasıl normal olabilirim? Uyusun da büyüsün nenni. Tıpış tıpış yürüsün nenni. Uyusun da büyüsün nenni. Tıpış tıpış yürüsün nenni. Yayın açsın nenni. Yayın açsın nenni. Nenni.
Light Edit bu videosunda özellikle öyle videolar seçmiş ki yani öncesini görmediğimiz için video koyduğu kısmını çok yakalayamıyoruz videoların. Normalde de böyle yapmazdı. Niye böyle yaptı Light Edit?
Olur olur öyle arada.
Oğlum anne olsun ne e, e,
Kanka yemin ederim ben de onu sordum kendime. Önceden belli ki bir olayı var da anlayamadık ki işte.
Beni delirttiniz! Beni delirttiniz! Beni delirttiniz ulan!
Bak mesela chatten biri yazmış. Çağrı abi Soundpad'le trollediler, o da delirdi. Tamam da biz sadece delirdiği kısmı görüyoruz. Neden delirdiğini görmedik ki biz bu adamın.
Arkadaşlar ben hep buradaydım. Siz beni daha yeni gördünüz. Beni daha şimdi gördünüz.
Buradan memleket halkına, vatanıma, milletime, vatandaşıma sesleniyorum.
Ya bu arada bu bunun içine bak. Benim videom da var. Mesela anladın mı? Ama benim videomda da mesela bu yayının içerisinde bence daha komik anlar da vardı. Bilemedim, bir garip olmuş bu video ya. Light edit. Ellerine sağlık yine de. Ellerine sağlık.
Hadi durma kutla bu zafer.
<laughs> Eee...